Merhaba sevgili dinleyiciler. Bu podcast'imizde konuğum Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Aşçılık Programı öğretim görevlisi Mevlüt Ölmez ile iki bin yirmi yılında gastronomi alanında yaşanan gelişmeler hakkında konuşacağız. Bu yıl gastronomi ile alakalı ne tür gelişmeler yaşandı, bunlara ele alıp olumlu olumsuz tüm olayları anlatacağız. Aslında ilk programımda farklı şeyler konuşmak isterdim. Ancak gerek yıl sonunda başlıyor olmamız, gerekse içinde bulunduğumuz olağan dışı durumdan ötürü girişi bu şekilde yapmak durumunda kaldık. E, bu podcast'te bazı sorulara yanı-, e, yanıt arayacağız. Kısaca gastronomi nedir diyerek başlayıp devamında gelecekte gastronomi sektörü neler bekliyor bunları aktaracağız. Şimdi öncelikle konuğum Mevlüt Hocam'ı kısaca kendisini tanıtması için sözü ona veriyorum. Mevlüt Hocam, kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Merhaba Şinasi Hocam. Öncelikle beni böyle bir platformda ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Gastronomi adına gerçekten çok güzel bir çalışma olacak Gastronomi Podcast. Ben de Ömer Halisdemir Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Mevlüt Ölmez. Yıllarca sektörde, gastronomi sektöründe, restoran ve otellerde çalıştım. Aşçı ve aşçıbaşı olarak çalıştım. Yemek ve yiyecek içecek sektörü çok trend bir sektörler arasında günümüzde çok tercih ediliyor. Bu, bu tarz tercih edilmesinin birçok nedeni var. Bunun öncesinde Türk mutfağının tanıtılması adı altına yapılan çalışmalarda bizim bir nebze de katkımız olursa bu platformda çok mutlu olacağım. Teşekkür ederim hocam tekrardan beni programa dahil ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz hocam, aramıza katıldığınız ve değerli, e, bilgilerinize bizleri bilgilendireceğiniz için. E, çünkü sizinle beraber burada konuşacağımız konular hem bizler hem de dinleyicilerimiz için oldukça değerli olacaktır. O zaman programımıza yavaştan giriş yapalım. Kısacası, e, arkadaşlar ben bir kısaca ba-, gastronomiden bahsetmek istiyorum. Gastronomi neyi ifade ediyor? Bu alanda biraz konuşmak istiyorum. Daha sonra iki bin yirmi yılında gastronomi ile alakalı neler gelişti? Olumlu ve olumsuz yönleriyle ele alıp programımızı bitireceğiz. Peki arkadaşlar, gastronomi neyi ifade ediyor? Paul Friedman'ın bu konuda çok güzel özetlediği deyiminden alıntıyla başlayalım. Der ki Paul Friedman, gastronomi bir bakış açısı, bir estetiği ifade eder. Jean Brillat Savarin'e göre ise arkadaşlar gastronomi bilimi bizi beşikten mezara kadar destekleyen, aşkın zevkini ve dostluğunu, güvenini artıran, nefreti silahsız bırakan, işleri kolaylaştıran ve hayatın kısa yolundan ardından yorgunluk getirmeyen ve diğer bütün zevklerin yorgunluklarını alan tek zevki ifade ediyor. Yani kısacası arkadaşlar yeme içmenin zevkinden bizlere bahsediyor. Bu iki gastronomi uzmanının söyledikleri dışında bir de kelime anlamı var tabii. Yani, e, kelime olarak sözcük anlamını ifade eden bir tanımımız var. Gastronomi kelimesi arkadaşlar Roma döneminde, e, ilk olarak tanımlanıyor. Kısacası gastros, mide, nomos ise arkadaşlar bilim, yani yasa kanun anlamında kullanılan iki kelimenin bir araya getirmesiyle, e, oluşturuluyor. Türkçe anlamlarını birleştirdiğimizde pek bir şey ifade etmiyor aslında.
Ancak arkadaşlar Paul Friedman ve e, Savary'nin söylediklerinden de yola çıkarak gastronomi anlamını bulmayı e, kişinin bakış açısına bırakıyor. Yani kendi bakış açımızla gastronomi tanımını yapma imkanımız bile vardır arkadaşlar. Çünkü gastronomi bir zevktir ve bu zevk ile kendi tanımımızı bile ortaya atabiliriz. Seçtiğiniz eğitimde hayatınız boyunca yöneldiğiniz konular, neyi nasıl daha iyi yaparım gibi sorular, yaratıcılık, farklı düşünme kabiliyeti ve belki de en önemlisi merak, çıktığınız bu gastronomi yolculuğunda anlamınızı kolayca bulmanıza yardımcı oluyor. Yani arkadaşlar gastronomi büyük bir dünya. Siz bu dünya içerisinde kendi tanımınızı kendi zevklerinize göre bulabilirsiniz. Şimdi biz arkadaşlar gastronomi yılında, iki bin yirmi yılında gastronomi ile alakalı neler gelişti bunlarla başlayıp soru cevap şeklinde de devam edeceğiz. Ben kısaca bilgiler verip Mevlüt Hocama daha sonra sorular yanıt, yöneltip ondan yanıtlar isteyeceğim. Gaz iki bin yirmi yılında arkadaşlar ilk olarak Turizm Bakanlığı tarafından gastronomi yılı ilan edildi.
Evet.
Gastronomik atak başlıyor hedefiyle çıkılan bu yolda iki bin yirmi yılı Türkiye'de gastronomi yılı olarak ilan edildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı iki bin yirmi yılının konseptini Türk mutfağı olarak belirledi. Bu kapsamda tek elden büyük bir pazarlama alt-, e, atağına kalkılıyor. Türkiye'nin lezzet haritası çıkartılacak, gastronomi turizminin gelirinin artırılması ise hedeflenmiştir. Yani arkadaşlar gastronomi pazarını genişletip Türkiye ekonomisine değer katması amaçlanmış. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından iki bin yirmi yılında Türk mutfağı ilan edilmesiyle birlikte dünyanın sayılı mutfakları arasında yer alan Türk mutfağının büyük bir tanıtım atağına gireceği ve iki bin yirmi yılında yurt dışında, e, ve yurt içinde pek çok destinasyon yerli turistin yanı sıra turi-, e, yabancılarla da daha yakın iletiş-, etkileşimde olabileceği hedeflenmiş. Turizmciler bu kapsamda tıpkı yurt dışında bazı ülkelerde uygulandığı gibi sadece yemek üzerine turların hayata geçirilmesi gerektiğini belirtmiştir. Ve bu konuda çalışmalar yapılmıştır. Dünyada yemek için seyahat eden turistlerin harcama kapasitesi de oldukça yüksek. Dünya turizminde Fransa, İtalya ve İspanya gastronomi turizminden önemli bir pay alırken son yıllarda Uzak Doğu ülkelerine de yüksek talep olduğu görülmüştür. Özellikle bu ülkeler arasında Çin ve Japonya başı çekmektedir. Aynı zamanda diğer Asya ülkeleri de yine Tayland, Singapur gibi ülkeler gastronomi konusunda ciddi girişimlerde bulunmaya başlamışlardır. Bakanlık iki bin yirmi yılını Türk Mutfağı yılı olması için öncelikle belli bir standart oluşturmayı hedeflemiş. Bu kapsamda bölgesine, şehrine göre kaliteli üretimin belli mutfak standartlarıyla sofralara gelmesi için şeflerle görüşülmüştür. Sayın Hocam, sizin de geçmişinizde uzun yıllar bir şeflik kariyeriniz var.
Evet.
Bu kapsamda kısaca Türk mutfağını değerlendirilerek yapılan bu çalışmanın Türk mutfağına ne gibi katkıları olacağını değer-, değerlendirir misiniz?
Elbette.
E, çünkü sizin bize burada katacağınız bilgiler çok değerli.
Teşekkürler hocam.
E, sektörde çalışan biri olarak sizin bilgilerinizi merakla dinleyeceğiz.
Sayın hocam, e, Türk mutfak kültürü sizin de belirttiğiniz gibi dünya mutfakları arasında önemli bir değere sahiptir. Mutfağımız çok köklü bir geçmişe ve kültüre dayanmak. Türk mutfağı tarih boyunca birçok medeniyetleri etkilemiş ve etkilenmiştir. Bu etkileşimler sayesinde Türk mutfağı geniş bir yapıya sahip olmuştur. Ancak yeterince tanıtılamayan Türk mutfağı dünyada sadece kebaptan ve dönerden ibaret akıllarda kalmıştır. Bu atılımla birlikte mutfağımız dünyada tanıtılması sağlanarak gerektiği değere ulaşacaktır böylelikle. Doğusundan batısına tüm şehirlerimizin lezzetleri ön plana çıkarılarak tanıtımları sağlanacaktır. Bu kapsamda her ilimizin yemek kitapları, tanıtım filmleri ve gastronomi üzerine festivaller düzenlenecektir. Devletimiz bu konuda özellikle üstüne düşen vazifeyi yerine getirmiş ve iki bin yirmi yılında Türk Mutfak Yılı olarak kabul etmiştir. Önümüzdeki yıllarda Türk mutfağında önemli gelişmelere adım atacaktır bu hareket.
Anladım hocam. E, değerli bilgileriniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Tabii bahsettiğiniz şeyler konusunda oldukça haklısınız. Devletimizin bu konuda e, atılımları Türkiye gastronomisinin önünü açacağına ben de canı yürekten inanıyorum.
ederim. Aynen öyle hocam.
Ancak tabii yapılan bu çalışmalar sanırım pandemi süreciyle biraz sekteye uğradı. Çünkü e, hani kitap konusunda belki problem olmasa da festivaller konusunda maalesef sıkıntılar yaşadık.
Elbette. Festivaller ve
E, yapılması planlanan festivaller, gastronomi kongreleri, yemek yarışmaları bu süreçte iptal edilmek durumunda kaldı.
kongreler ertelendi. Olumsuz etkilendi hocam.
Gastronomi yılı aslında bu pandemi süreciyle biraz sanki geri planda kalmış gibi oldu.
iki bin yirmi bire ertelenebilir.
Ancak e, dediğiniz gibi önümüzdeki yıllarda tekrar gastronomi ile ilgili ciddi atılımların yapılacağını düşünmekteyiz.
Gündeme. Evet.
Birinci bölümümüzü bu şekilde tamamladık arkadaşlar. İkinci kısımda ise iki bin yirmi yılında TÜRSAB'dan yeni bir turizm ürünü olarak gastronomi treni projesinin başlatıldığından bahsedeceğiz. iki bin yirmi yılında arkadaşlar Gastronomi Treni adıyla şehirler arası bir gastronomi turları düzenlenmesi amaçlanmıştır. Tren hakkında sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. Daha sonra hocama yine e, sorumuzu yönelteceğiz. Turizmin bölgelere yayılması ve destinasyonların potansiyelini artırmayı amaçlayan TÜRSAB, inovatif bir projeye imza atmıştır. E, Adana'da ilk seferini yapan gastronomi treni yerli ve yabancı turistler için yeni bir ürün olacak. Antik Kilikya bölgesi sınırları içinde yer alan şehirlerin gastronomi potansiyelini inceleme imkanı sağlayan bu gezide acenteler Adana'dan e, Mersin, Hatay ve Gaziantep'e kadar olan coğrafyada öne çıkan lezzetleri yerinde deneyimlerken Aynı projeye dahil olan kişiler bu bölgelerin mutfak kültürleri hakkında konuşmalar yaparak bu projenin daha iyi hale nasıl getirilebileceğini tartışma fırsatı buldular. TÜRSAB tarafından Doğu Akdeniz Lezzet Turu olarak organize edilen ve Türkiye Cumhuriyeti Demir Devlet Demiryolları altıncı Bölge Müdürlüğü'nce tahsis edilen trenle hazırlanan gastronomi treni, içinde Adana Valisi Mahmut Demirtaş, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Çukurova Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Lütfi Altınsu, TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya ile komisyon üyeleri ve davetliler olduğu halde Adana'dan hareket edip Pozantı Belemedik tren istasyonunda durdu. Pozantı Belediye Başkanı Mustafa Çay ise belediye e, Belemedik yöresinin e, turizm alanında büyük öneme sahip olduğunu, doğa spor alanındaki e, kulüpler ile doğa fotoğrafçılarının her mevsim bölgeyi konaklama merkezi olarak gördüklerinden kısaca bahsetti. Gastronomi treni Mersin, Hatay ve Gaziantep'i de ziyaret ederek e, bu turu tamamlayacak. Gastronomi treni hakkında arkadaşlar bilgilerimiz bu kadardı. Bu şimdi hocamıza sorumuzu yöneltelim. Gördüğümüz üzere hocam bu rota üzerinde gastronomi açısından önemli şehirlerimiz yer almaktadır. Ee, Adana, Hatay, Gaziantep ki keza Gaziantep ve Hatay UNESCO tarafından Türkiye'de gastronomi şehirlerine dahil edilen iki şehrimizden e, bazılarıdır.
Evet.
Özellikle son yıllarda büyük atılım gerçekleştirecek şehirlerimiz için gastronomi treninin ne gibi katkıları olacaktır? Ve sizce başka nereler için bu e, gastronomi treni projesi uyarlanabilir? Görüşlerinizi merak ediyorum.
Hocam öncelikle bu tarz projeler, gastronomi turizmi adı altında yapılan bu tarz projeler alternatif turizm üzerinde çok büyük etkisi vardır. Yani turizminin ve yiyecek içecek sektörünün gelişmesinde, tanıtılmasında çok büyük bir etkisi vardır. Gastronomi treninin de ben e, önemli bir atılım olduğunu düşünüyorum. Bu gastronomi treni projesi yurt içi ve yurt dışında tanıtımına katkı sağlayacaktır. Ziyaretçileri çekmede özellikle başarılı olabilirse gastronomi turizmi açısından ülke turizmine büyük bir e, katkı sağlayacağını düşünüyorum. Gelen ziyaretçiler bölge halkının ve işletmelerinden kalkınmasına katkı sağlayacaktır. Gerek oradaki ürünlerin satın alınmasıyla, gerek oradaki ürünlerin tüketilmesiyle beraber orada bölgede yaşayan işletmelerin de bundan faydalanacağını düşünüyorum. Bunun dışında ise alternatif bir turizm şekli olarak sosyal anlamda halkımıza da yeni bir seçenek oluşacaktır.
Aslında baktığınızda hocam gastronomi tre, e, turizminin biraz daha e, gelişmiş modeli. E, çünkü insanlar baktığımızda Gaziantep'e, Hatay'a, Adana'ya, e, oralarda yapılan yöresel yemeklerin tadına bakmak için, yerinde yemek için aslında hareketlerde bulunuyorlar.
Aynen öyle hocam. Evet. Tabii hocam, yani bir adam tutup da Gaziantep'e bir baklava yemeye, bir Kayseri'ye bir mantı yemeye gidiyorsa buradaki tanıtılması ertelenmiş illerin, örneğin bir Niğde, yani bir sokak lezzetleriyle çok gündemde olan, kebaplarıyla gündemde olan bir Adana'ya, bir Mersin'e giderek oradaki ürünlerin hem tüketilmesine hem de ki o ürünlerin tanıtılmasıyla beraber ülke turizmine, gastronomi turizmine katkı sağlayacağını düşünüyorum bu tarz projeler.
Turizm Aynen. Yani biz yemeği seven insanlar olarak aslında bir yere gideceğimiz zaman artık ne yapıyoruz? O e, şehirde hangi yemekler yapılıyor? En güzel yemekler nerelerde yeniliyor?
Evet.
Biz bunları aynen yani biz bunları önceden araştırıp orada ne yenirse onu keşfetmek keşfetmeden yani keşfetmek için gidiyoruz.
Deneyimleme fırsatına erişiyoruz. Evet hocam.
Yani sadece gezmek değil, kültür e, seyahati değil, aynı zamanda gastronomi turizmi de aslında yapmış oluyoruz. Yani gastronomi treni de bu açıdan şehirlerimiz için oldukça önemli bir hale geleceğini e, umuyoruz.
Aynen öyle hocam. Yani ben bu rotanın geliştirilebilir anlamında başka projelerde nerelerde yapılabilir kısmında ise şöyle düşünüyorum. Yani zengin bir mutfağa sahip olduğumuz için ülkemizin her bölgesinde bu rota oluşturulabilir. Özellikle tren yollarının, tren raylarının olduğu bölgelerde ilk etapta buralarda yapılırsa, örnek verecek olursam İç Anadolu bölgesinde Niğde, Kayseri ve Sivas rotasında bulunan Eskişehir, İstanbul, Edirne'de veya Konya, Afyon ve İzmir rotalarında bu kapsamda değerlendirilerek gastronomi treni adı altında çalışmalar devam ettirilebilir.
Yani burada bastırdığınız konu, e, doku- değindiğiniz konu aslında çok önemli. E, çünkü her ilimizin e, demir yolları e, gerek yeryüzü şekillerinden olsun, gerek ikliminden ötürü olsun ulaşım çok fazla sağlanamamaktadır.
Evet.
İlk aşamada dediğiniz gibi demir yolları konusunda problem olmayan şehirlerimiz bu kapsama, kapsamda ele alınabilir.
Evet.
Daha sonra ise diğer şehirlerimiz de bu kapsamda değerlendirilebilir. Bahsettiğiniz şehirlere baktığımızda aslında gastronomisiyle ön plana çıkan şehirlerimiz var. Tabii bazıları bu konuda biraz daha zayıf ancak dediğiniz gibi rota bu şehirlerden de uğrarsa e, düşünüyorum.
Tanıtılması açısından çok önemli bir çalışma.
Aynen düşünüyorum ki gastronomi turizmi açısından o şehirlerimizde ileriye gideceklerdir. Baktığımda Konya, Afyon ve İzmir rotasından bahsetmişsiniz. Konya son yıllarda çok fazla gastronomi alanında ilerleme sağladı.
Evet.
Afyonsa daha bu yıl iki bin yirmi yılında UNESCO tarafından gastronomi şehri olarak seçildi ve ülkemizde yer alan üçüncü şehrimiz oldu.
Gastronomi tabii. UNESCO. Aynen öyle hocam. Evet.
Gaziantep ilk olarak girdi, Hatay girdi ve iki bin yirmi yılında biz bunların arasında Afyon'u da gördük.
Hatay, Afyon.
Ve İzmir, yine baktığınızda aynı tren yolu üzerinde şehirlerden bahsediyorsunuz. Bu da gerçekten e, yapılabilecek bir durum. Tabii öncelikle şimdilik Adana, Mersin, e, Hatay ve Gaziantep illerimizde bu imkan bulunmuştur. Tabii yine iki bin yirmi yılında yaşanan pandemi sürecinden ötürü bu turlarda ertelenmek durumunda kaldı maalesef. Umarım önümüzdeki yıllarda çok daha değerlenerek, e, sefer sayıları artırılarak bu turlar geniş bir kapsamda ele alınır. Şimdi hocam asıl konumuza gelirsek, bu yıl malumunuz iki bin yirmi yılında başımıza büyük bir felaket geldi.